Terbiyesiz. Terbiyesiz ama. Utanmaz. Utanmaz bebek. Babaanne ayıp. Ay, babaanne ayıp. Kızlar, yemek söylemez babaanne. Evet kızlar söylemez. Çok kıyım, ayıp. koyun Evet çok ayıp. Çok ayıp. Kızlar söylemez. Utanmaz. Utanmaz kızlar. Evet. Babaannen gelince ona söyle utanmaz. Terbiyesiz kızlar. koyun söylemez. Ayıp. Ayıp. Evet. Kızlar söylemez. Ne demiş? Terbiyesiz. Unuturum demez. Aşkım demez. Demez de babaanne ne kadar terbiyesiz. Çok ayıp. Acıttın mı babaanne? Evet acıttım buralarını bir daha söylemesin diye. Bir daha söylemesin diye. Çok ayıp. ayıp. Çok ayıp demiş. Terbiyesiz. Terbiyesiz o. Babaanne. Kızlar söylemez. Kızlar söylemez. koyun demez cık cık cık. Başkası duysa kızacak. Kızacak başkası. Evet. İğne yapacak bize? Evet. Babaanne iğne yapacak başkasının yanında söylerse? Başkasının senin omini koyun demez. Evet çok ayıp. İğne yapar bize. Evet iğne yapar çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Kızlar söylemez onu koyun demez kadar olmaz